Merhabalar. Bugün e, yoğurt çorbası yapacağız sizlerle. Bir tane yumurtayı kaseme kırdım. Üzerine un koyacağım. iki yemek kaşığı un koyuyorum. iki, üç, dört yemek kaşığı da yoğurt koydum. Bir parça da su ekleyelim. Bunları güzelce çırpalım. Ne kadar iyi çırparsak e, o kadar topak olmaz. Çorbamız da kesilmez. Kıvam alana kadar karıştıralım. İçinde un topakları kalmasın. Ben biraz da e, kemik suyum var. Bundan ekliyorum. iki yemek kaşığı pirinci. bir, iki yemek kaşığı pirinci yıkayıp suda kaynatmaya bırakacağım. Pirincimi suya ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu arada yumurta, un, yoğurt karışımım. Bunu çok küçük bir şekilde tencerenin içine döküyorum. Küçük küçük döküyorum. Kesilmemesi için sürekli karıştırmam lazım. Daha sonra içine biraz daha su ekleyip üzerine ekleyeceğim. Sürekli karıştırıyorum. Karıştırın bakalım, karıştıralım, karıştıralım. Kesilmesin. Kaynayana kadar karıştıracağız.
Çırpma teli ile sürekli karıştıralım. Çünkü kesilmesini engelleyelim. Kesilirse çorbamız lezzeti güzel olmaz. Ben kaynayana kadar karıştırayım. Kaynadıktan sonra tekrar sizinle görüşelim. Gördüğünüz gibi çorbam kaynamak üzere. Bu aşamada teli çıkarıyorum. Bir kepçe alıyorum. Kepçeyle devam ediyorum. Bakın kıvamı biraz koyu. Biraz su ekleyeceğim. Ama kaynamasını bekliyorum. Kaynasın daha sonra. Benim kızım çorbaları her zaman bir biraz koyu olsun ister. Bu tabii ki bu biraz fazla koyu. Buna su ekleyeceğim. Biraz önce çırpma tasının içine biraz su, sıcak su da koyabilirim. Kaynasın ekleyeceğim. Bakın bu saatten sonra topaklanma olmaz. Ben biraz altını kısıyorum ve biraz daha su ekleyeceğim. on dakika bu şekilde kaynasın çorbamız. Hatta biraz daha su ekleyebilirim. Biraz daha suyu kaldırır. Çorbamız pişti. İçinde gördüğünüz siyahlar kemik suyundan et parçaları. Burada yağımızı kızdırıyoruz. Burada nanemiz var. Üzerine dökeceğim. Bu aşamada biraz da çorbamıza tuz atalım. Bir parça çorbamıza tuz atıyoruz. Tuzu önceden atmadık. Çünkü kesilmesin diye önceden atmadık. Bu aşamada attık. Şu anda kepçeyi çıkarıyorum içinden.
Nanemizi koyduk. Ve çorbamızı ekliyoruz. Çorbamızın altını kapatıyoruz. Çorbamız hazır.